Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir hafta sonu. Güzel bir hafta sonu derken biliyorsunuz karantinalar geldi. Ben de karantinayı bu hafta sonu Sakarya Nehri'ndeki balıkçı kulübemde geçiriyorum. Oltalarımı hazırladım. Evet, daha önce yeni sipariş vermiş olduğum L R F takımımı hazırladım. Kullanacağım sahteleri de balık çantamdan çıkardım. Gördüğünüz gibi çok güzel turnanın vurabileceği sahteleri tahminen sıraladım bu şekilde. Şimdi bu sahtelerimi Sakarya Nehri'nde ve nehre dökülen dere ağzında turna balıklarının bulunmuş olduğu atarak deneyeceğim arkadaşlar. Tanıtımını yapmıştım size L R F kamışımın. Daiwa bir on iki atarlı iki kırk dört L R F kamışım arkadaşlar. Daiwa gene Legalis, aynı kamışla aynı marka Legalis iki binlik makina. Üstünde sıfır sekizlik ince ip var. Çok ince gördüğünüz gibi. Lider kullanmıyorum. Aslında yani kullanılmasını tavsiye ediyorlar ama zor oluyor. Lider kullanmıyorum. Şimdi ilk olarak şu turna sahtesiyle başlayacağım. Turna kırmızı renkleri seviyor arkadaşlar. Burada kuyruk kırmızı, yüzgeçler kırmızı. Üçlü avcı bir silikonumuz var. Daha sonra orak kuyruk silikonumuz ve kırmızı kafa tek kancalı silikonumuz var. Bunları deneyeceğim silikon olarak. Daha sonra da kaşıkları deneyeceğim arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz yeşil ve kırmızı rengi seviyor turna. Şunu deneyeceğim ve şu kaşığımızı deneyeceğim arkadaşlar. Evet, bakır rengi, kırmızı ve siyah noktalı. Bu kaşıklarımıza üzerine takmıştım arkadaşlar. İnce çelik tellerimiz var. Diğerlerinde çelik tel kullanmıyorum. Aslında kullansam faydası olur. Bakalım turna yakalayalım da oltayı koparsın, önemli değil. <laughs> Evet, şurada vibrasyon yemimiz var. Küçük bir vibrasyon. Çünkü kamışımız sıfır on iki atarlı. Zaten nehirler ve göller için uygun. Orak kuyruk. Şurada yeşil rengi seviyor demiştim turna. Dalarlı yeşil bir rapalamız var. Şurada akşamüstü bununla atmayı düşünüyorum. Fosforlu glow dedikleri renkte. Gene kırmızı gaga bir rapalamız var. Fazla dalmayan gagası olan. Bunu kullanacağım ve şurada görmüş olduğunuz eklemli rapalamızı kullanacağım gene arkadaşlar. Evet, bakalım iş yapacaklar mı? Balık şu anda takip ediyorum balık gruplarını Facebook'tan ve YouTube'dan. Çok az. Turna sezonu açılmasına rağmen balık havyarını tam dökmedi diyorlar vesaire. Oltaya tam vurmuyor. Çok bereketli bir sezon açılışı olmadı. İlerleyen günlerde havaların ısınmasıyla turnaların daha da saldırgan bir şekilde bu yapay yemlere vuracağını tahmin ediyorum. Bu hafta sonu yasaklarında dediğim gibi arkadaşlar, burada teknemin yanında Sakarya Nehri kıyısında vaktimi güzel bir şekilde değerlendirmeye çalışıyorum. Biraz balık yakalamaya çalışalım arkadaşlar. Bakalım inşallah balık vurur. Vurmasa da önemli değil. Burada güzel vakit geçiriyorum. Teknemle ilgileniyorum. Nehrin manzarası zaten harika gerçekten. Balık yakalayamasak da arkadaşlar balığımızı aldık balıkçıdan. Akşam yemeğinde balık kızartacağız hep birlikte. Bugünü güzel bir şekilde değerlendireceğiz. Evet, şimdi sahte yemlerimizi alalım. Oltamızı alalım ve atışlara başlayalım. Şunları toparlayalım. Bu şekilde.
Evet. Yani buradan atacağımız için kutuya koymuyorum, çantaya koymuyorum arkadaşlar. Bunları zaten çantadan çıkardım. Bunları şimdi atış yapacağım yere götürüyorum. Verim hangisinden alacağım hep birlikte göreceğiz. Ya da balık vuracak mı vurmayacak mı göreceğiz arkadaşlar. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Biraz bu konunun acemisiyim. L R F'nin ve Spin'in. Alışmaya çalışıyorum. Tabii merada da av olması lazım. Merada av olduktan sonra, balık saldırgan olduktan sonra yani sarımla bile balık yakalayabilirsin. Ama balık çok nazlı olduğu zaman tabii ki güzel aksiyonlar vermek gerekiyor. Yavaş yavaş alışacağız arkadaşlar. Balığın hangi aksiyonda yemlere saldırdığını, nasıl çekmemiz gerektiğine yavaş yavaş alışacağız. Daha sezonun başındayız. İnşallah güzel, bol, bereketli, trofeli sezonumuz olur. Evet, şimdi teknemize başına geçelim. Evet. Önce turna balığına benzer yavru turna sahtemizle atışlarımızı yapacağız. Bakalım aksiyonu nasıl bu sahtenin düz sarımda. Kendimiz aksiyon vermek gerekecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Evet. bir on iki atarlı Daiwa Legaris iki binlik makinamızla. Şurada dere ağzı akıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Nehirle derenin ağzının birleştiği yer. Orada buzdan gelen dere, turna balıkları bol miktarda bulunuyor. Derenin ağzında ve çevresinde olacağını düşünüyorum. Güzel yere gitti. Umarım yakalarız. Vakit geçiriyoruz. Yakalayamasak da önemli değil. Şu anda hava soğuk olduğu için balıklar fazla hareketli değil. O yüzden çok hızlı çekmiyorum. Fakat akıntı aşağıya doğru geldiği için tabii ki akıntıdan hızlı çekmem lazım. Evet. İlk atışımızı yaptık. Atışlarımız devam edelim. Boşluğunu alalım misinemizi. Kış aylarında biraz yavaş çekmemiz gerekiyor. Balıklar dediğim gibi fazla hareketli değil. Yeme yetişemeyebilir. Evet, bunun aksiyonunu da görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Nasıl bir aksiyon yapıyor. Nasıl parlıyor suyun içinde. Yaralı balık gibi. Bakın. Çok güzel. Yani şu alabalık avlarında ve turna avlarında bu bölgede gerçekten iş yapan bir sahte.
Evet, attık. Sahtenin her hareketini arkadaşlar L R F kamışımızdan hissedebiliyoruz. Vermiş olduğu aksiyonu kendi kendine. Gerçekten kamışı aldığıma çok memnunum. Daiwa Legaris bir on iki atarlı iki kırk dört kamış. Gerçekten güzel bir kamış. İstediğim her yere atabiliyor şu anda. Sıkıntısız bir şekilde. Evet, etrafta balıkçı yok hiç. Yani bu iyi bir şey değil. Balık olsa bu balık yakalama hastalığı olan, yani balıkçı arkadaşlarımız çok miktarda var bu bölgede. Balık olsa zaten her tarafta balıkçılar olur. Gerçi bugün dediğim gibi pandemiden dolayı hafta sonu yasakları var. Balık yakalamak da yasak. Normalde de biz kendi mekanımızda arkadaş atıyoruz. Burada tabii kendi mekanımızda olduğumuz için hafta sonunu burada geçiriyoruz. Serbest, burada kimse bir şey diyecek hali yok. Gördüğünüz gibi gayet korunaklı. <laughs> Kimseye hastalık alıp ya da ver, verme durumumuz yok. O yüzden balığımızı yakalıyoruz. Vakit geçiriyoruz güzel. Bakın arkadaşlar. Ben bununla biraz daha deneyeceğim, inat edeceğim. Bunun aksiyonunu beğendim çünkü ve daha önce bu Meps'le, yani Mepps denilen bu sahteyle balıklar almıştım. Güzel balıklar almıştım. O yüzden bununla biraz deneyeceğim. Evet. Balığımızın aksiyonu bu. Düz sarımda gayet güzel geliyor. Bakın kuyruk hareketli. Kuyruk hareketli. Fazla boş bırakmayacağız çünkü çabuk dibe batıyor. Biraz ağır bir silikon. Yüzeyden çekeceğiz genelde bunu. Bu hızla. Evet. Gayet güzel. Bakın. Yavru balık taklidi yapıyor. Evet. Yani düz sarımda kendi aksiyon alıyor arkadaşlar balık. Arada bırakıyorum böyle. Dalış yapsın diye. Kendim çekiyorum. Hafif dalsın diye. Çaparayla çekermiş gibi. Düz sarım yapıyoruz. Evet, geldi. Tekrar atalım. Evet, güzel. Yaklaşık olarak elli metre civarı diyor arkadaşlar. Merak eden arkadaşlar oluyordu. İşte teknede balık yakalarken nasıl oluyor vesaire. Tüm L R F. Gördüğünüz gibi baş kısmından çok rahat bir şekilde hiçbir yere takılmadan balık yakalanabiliyor arkadaşlar. Baş kısmı düz ve buna rağmen içeride güzel bir geniş kamerası var. Daha önceki tekne tanıtım videolarımda kamerayı göstermiştim. Yani Çok güzel. Teknemi seviyorum. Güzel kullanışlı bir tekne. Hem balık yakalamak için hem gezi ve keyif için güzel bir tekne arkadaşlar. Bakın ön kısımda istediğiniz gibi iki kişi bile buradan çok rahat sağlı sollu denizde olta atabilir, çapara atabilir, jig yapabilir. Gerçekten böyle bir kamışla ilk defa L R F yapıyorum. Kamışın farkını gördüm. Daha önceki kamışlarım L R F'ye uygun değildi. Ve evet, L R F kamışının diğer kamışlardan farkı şu anda çok iyi hissedebiliyorum. Özellikle de balık vurduğu zaman daha iyi hissedeceğimi tahmin ediyorum. Sert bir kamış, yumuşak değil ucu. Çünkü bu bölgelerde Karadeniz'de özellikle sert kamış tavsiye ediyor usta L R F avcıları. Ki balık vurduğu zaman tasmalaması kolay olsun diye. Yani arkadaşlar güzel bir disiplini var. L R F ve spin disiplini denilen. Gerçekten disiplinli atıp çekmek lazım. İşte balık yok, attım, çektim, gelmedi vesaire. Sabırsız arkadaşların yapacağı iş değil. Ben biraz sabırsızım. Balık gelmiyor diyorum. O yüzden sahteyi değiştireceğim. Uğraşacağız biraz, bakalım. Kaşık atalım arkadaşlar. Kaşığımızın ucunda söylediğim gibi ince bir çelik telimiz var. Büyük turna atlarsa kesmesin diye. Bunları takmıştım daha öncesinde. Görmüş olduğunuz kaşık. Bakır rengi. Kamışımız zaten bir on iki atarlı. Atmakta sıkıntı yok arkadaşlar. Gerçekten güzel atıyor uzak mesafelere. Bundan umutluyum. Yani balık varsa hepsi, evet arkadaşlar bir tane ama geldi diyecektim. Ya bıraktı ya da bir yosuna vesaireye takıldı. Evet, şu dalarlı sahtemizi deneyelim bir de. Rapalamızı arkadaşlar. Bakalım iş yapacak mı? Bilemiyoruz. Bu Sakarya Nehri'nde hangisi iş yapacak? Göreceğiz. Ona göre onunla devam edeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, bu sahtemizin de aksiyonunu bir görelim suda. Dalarlı rapalamız arkadaşlar. Bakın suyun üstünde duruyor. Bıraktığımız zaman. Çekince suyun dibine batıyor direktman. Ve bıraktığımız zaman tekrar suyun üstüne çıkıyor. Çok güzel. Gerçekten beğendim. Kuyruğu vesairesi de sallanıyor. Yani balık gibi, gerçek balık gibi aldığı için kamerada belki çıkmayabilir. Biraz şöyle yukarıdan çekeyim. Çok güzel gerçekten. Sahtenin yani düz çekimde bile kendi kendine aksiyon alıyor. Bununla bakalım yakalayabileceğiz mi? Balık yoksa tabii ki ne atarsanız atın hiçbir işe yaramaz. Hızlı çektiğimiz takdirde dibe batıyor. Yavaş çekersek biraz daha yüzeyden geliyor. Onu gördük şu anda. Ona göre yavaş sarın.
Evet. Yaklaşık olarak elli metrelere atılıyor. Güzel. Avcı balıklar daha herhalde fazla aktif değiller. O yüzden yapay yemlere saldırmıyor. Normalde her tarafta balıkçı olması lazım. Oltacı olması lazım. Hiçbir yerde yok şu anda. Balık daha oynamadı demek ki. Biz şansımızı deniyoruz. Hem oltamızı deniyoruz, yeni almış olduğumuz, hem sahtelerimizi deniyoruz. Yakalarsak havaya girecek. Limitler dahilindeyse, yakalayamazsak da sorun değil. En azından alışmış oluyoruz.
O balığa, o balığa dalacak olanı biraz zor çekeriz be.
Çek, çekeriz, çekeriz. Boş ver, çekemeyelim. Kopsun aksiyon. Yeter ki balık yok koç. Havaların biraz ısınması lazım.
Evet.
Atıyoruz deminden beri.
Ama bu biraz derinden gelmesi lazım. Bunda kurşun var mı?
O dalarlı o. Kurşuna gerek yok. Gagası var. Onu çektikçe o dibe batıyor. Ne kadar hızlı çekersen o kadar dibe batıyor. Şimdi ben bütün sahteleri burada denedim aşağı yukarı.
Hmm.
Şu kaldı. Bak. Canlı balık taklidi. Yapan sahte. Çekelim olmuyor.
Hakikaten güzel geliyor ha.
Güzel geliyor ya. Aynı balık gibi geliyor. Yani yaralı balık gibi geliyor aynı.
Hmm.
Ama biraz uzak, o çok kısa. Uzağa gitmez. Neyse at bakayım. Kamışın nerede kamışı gibi kamış.
Doğru gitti. Adama bak.
Tekneyi aradım bugün. Ee, aradı adam, geri döndü.
Aradı mı adam?
sekiz buçuk milyar diyor. Yani motor takılacak halde. Şu demirleri var yanında.
Tamam.
İşte ip bağlama yerleri var. Arkadaşlar Pans tekneye bakıyoruz şu anda. Burada Sakarya Nehri'nde bununla kıyılara yanaşılmıyor. Büyük olduğu için daha küçük, böyle dayanıklı, sağlam, sert plastikten Pans'ın tekneleri var. üç buçuk metre boyunda. altı beygir motor takıp arkasına. Kıyılarda işte yayın balığı için olta kuracağız vesaire. Burada avlanmak için Sakarya Nehri içinde sağa sola hemen arı gibi gidip gelebilmek için öyle bir niyetimiz var. Bakalım olursa alacağız. Burada iskelemizin yanına bağlayacağız onu da. Aldığımız takdirde onun da videolarını çekeriz arkadaşlar. Öyle bir düşüncemiz var şu anda. Evet, teknemiz aşağı yukarı on beş yirmi gündür çalışmıyor. İskelemizi yaptığımız günden beri. Şimdi teknemi çalıştıracağım. Bir on beş yirmi dakika çalışsın. Aküleri en azından boşalmadan kendi kendini biraz şarj etsin. Boşaldığını sanmıyorum. Hep beraber bakalım arkadaşlar. Anahtarımızı takalım. Evet. Buradan bot şalterimizi de açalım arkadaşlar. Evet. Şimdi motorumuzu indirelim.
Bakın arkadaşlar, yirmi gündür teknemiz çalışmamasına rağmen bu kışta bir maçta çalıştı hemen. Gerçekten güzel. Motorumuz olsun, akülerimiz olsun. Güzel durumda. Bu şekilde biraz çalışmaya bırakacağım. Bir on beş yirmi dakika, yarım saat çalışsın. Kendi kendine. Motorumuz çalışsın. Evet, ben şimdi salatayı ve yemeği hazırlamaya geçiyorum. Akşam yemeğimi. Hep birlikte hazırlayalım. Evet, ağlamadan soğanı, soğanı soymamız lazım. Salatamızı yapalım ve arkasına hemen salatamızdan sonra balığımızı pişireceğiz. Evet, salatamız da hazır. Yağlayalım salatamızı. Evet, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, çiftlik çuprası dün filota çıkartıp ayıklatmıştım. Balık yakalayamazsak diye. Tabii ki yakalayamadık. Bugün çiftlik çupralarına kaldık. Devam ediyoruz. Yağımız kızsın biraz. Ne yapalım? Balık yakalayamazsak biz de çiftlik balığı yeriz. Koç, senin eline maşa yakışır mı?
Benim elime makış, maşa yakışır da arkadaşlar görmeseler şimdi canları isteyecek, ayıp olacak. Benim karnım çok aç.
Ama görmek istiyorlar, o yüzden çekiyoruz.
He.
Kalın olanları iki dakika
Evet arkadaşlar, Mustafa arkadaşımız çok güzel bir balık pişirdi. Bize afiyetle yemek pişiyor.
elimden gelir biliyorsun.
Aha.
Avcı e,
Güzel melemen yapar, güzel balık pişirir arkadaş. Ama acele etmese diyorum, şu ortadaki biraz daha kızarsa.
yok yok, kızartacağız. Hiç acelemiz acelemiz yok.
He?
Kızaracak.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün güzel bir pazar günü geçirdik. Her zamanki gibi balık kulübemizde bugünü değerlendirdik. Olta attık. Biraz bakımını yaptık. Motorunu çalıştırdık. Akülerini şarj ettik. Güzel dost sohbeti, güzel vakit geçirdik. Evet, bir sonraki programda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımızı seyrediyorsanız abone olup videolarımıza beğeni bırakmayı unutmazsanız seviniriz. Sağlıcakla kalın.